Merhaba arkadaşlar. Klasik koşullanmanın ilkelerini anlatıyorduk ve üst düzey koşullanmaya kadar gelmiştik. Şimdi hemen bu ilkelerimize devam edelim. Şimdi klasik koşullanmada biz üst düzey koşullanmayı, sonra dereceli koşullanma, bunun diğer adı dereceli koşullanma, birleşik koşullanma ve duygusal ön koşullanma dediğimiz kavramları çok birbirlerine karıştırabiliyoruz. O yüzden bunların hepsini önce bir tek tek anlatalım. Sonra örnekler üzerinden birbirleriyle karşılaştırarak gidelim. Şimdi biz üst düzey koşullanma dediğimizde hemen isminden yine akıl yürütmeye çalışın. Üst düzey koşullanma, yani bir koşullanma olacak. Bu koşullanmanın üzerine başka bir koşullanma daha gerçekleşecek. Yani en az iki koşullanmada uyarıcılar birbirlerinin yerine geçerek koşullama sağlayacaksınız. Peki Pavlov bunu nasıl yapmış deneyinde? Önce bizim yine deneyimizde anlattığımız gibi köpeğe et yedirmiş, köpek salya tepkisini göstermiş. Daha sonra köpeği zile koşullamak için zille eti ilişkilendirmiş ve köpek salya tepkisini göstermiş. Daha sonra köpek zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösterir olmuş. Bu bizim ta klasik koşullanmanın en başına anlattığımız deneyimiz. Ama bunu üst düzey koşullanmaya çevirebilmek için ne gibi değişiklikler yapmışız? Şimdi şuna dikkat edelim. Köpek artık zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösteriyor mu? Evet. Zil bizim için nasıl bir uyarıcı? Koşullu uyarıcı. Pavlov istiyor ki aynı zile karşı gösterdiği tepkiyi ışık uyaranına karşı da göstersin. Işık başlangıçta salya tepkisini ortaya çıkaran nasıl bir uyarıcıdır? İlişkisiz, yani nötr bir uyarıcıdır. Şimdi Pavlov üst düzey koşullanma yaparken şuna dikkat etmesi gerekiyor. Diyor ki ben diyor etin yerine kimin görevini üstlenmesini sağladım diyor. Yani zil artık etin yerine getirdiği işlevi yerine getiriyor diyor. O zaman ben ışığa koşullamak istersem ışığın hemen arkasından diyor zili çalarım. Sonra köpek salya tepkisini gösterir. Bu birkaç kere tekrar edildikten sonra köpek ışığı görünce salya tepkisini gösteriyorsa artık üst düzey koşullanma gerçekleşmiş demektir. Yani biz aynı sistem içinde birden fazla uyarıcıya, uyarıcıların birbirlerinin yerine geçerek aynı tepkinin verilmesini sağladık. Yani etin yerine kim geçti? Zil. Zilin yerine kim geçti? Işık. Yani artık köpek deneyin sonunda hem zile hem ışığa karşı aynı tepkiyi, yani salya tepkisini gösteriyorsa biz buna üst düzey koşullanma diyeceğiz. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Şu ikinci aşamada şuna dikkat edin. Neye koşullamak istiyorsak her zaman önce onu vermeliyiz diyorduk ya. Yine ışığa koşullamak istediğimiz için önce ışığı verdik. Ama burada doğal uyarıcıdan yararlanmadık. Onun yerine daha önce koşulladığımız uyarıcıyı, yani zilden yararlanarak ikinci koşullanmayı yaptık.
Eğer biz bu ikinci koşullamada da zili değil eti kullanmış olsaydık birbirinden ayrı iki tane bağımsız koşullama yapmış olurduk ve bu durum üst düzey koşullama olmazdı. Şimdi hemen başka bir örnek daha yapalım. Hani bir örneğimiz vardı. Çocuk balonla oynuyordu ve balon patlıyordu. Örneği birazcık geliştirelim ve zaten bu bir sınav sorusu. Bunun üzerinden üst düzeye uyarlamaya çalışalım. Şimdi çocuk balonla oynarken balon patlamış olsun. Patlama karşısında gösterdiğimiz tepki neydi? Korku ya da korkma tepkisi. Sonra eğer bu patlama balonla ilişkilendirilirse çocuk yine korkma tepkisini gösterecektir. Bir süre sonra tek başına balon sanki patlama olmuş gibi korkma tepkisini üstlenen bir uyarıcı olacaktır. Yani koşullu bir uyarıcı olacaktır. Örneğimiz şöyle devam etse. Bu çocuk birkaç kez abisini balonla oynarken görsün ve korksun. Bundan sonra abisini görünce de korkmaya başlasın. Yani çocuk artık hem balondan hem abisinden korkuyorsa bu durum neyle açıklanabilir? Üst düzey koşullama. Burada ne oldu? Patlamanın görevini kim üstlendi? Balon. Biz balondan yararlanarak başka bir uyarıcıya, yani abiye de bir koşullanma mı gerçekleştirdik? O zaman cevabımız ne olmalı? Üst düzey koşullanma olmalı. Bu gibi örneklerde şuna dikkat etmem lazım. Bize bazen sorunun hep ilk baştaki hani kısmını, olayın ilk başlangıcını vermek zorunda değil. Soru şöyle de başlayabilir. Der ki öğretmeninden korkan bir çocuk öğretmenini gördüğü işte Kipa'dan da korkuyor. Bu durum neyle açıklanabilir diye de sorabilir. Direkt burada üst düzey koşullanma cevabını verebilmem gerekiyor. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Diyoruz ki öğretmeninden korkuyor ya da öğretmenini görünce seviniyor olsun. Öğretmenini gördüğünde sevinme tepkisini göstermek öğrenme ürünü bir davranıştır. Yani öğretmen sevinme tepkisi açısından aslında nötr bir uyarıcıyken demek ki geçirilen yaşantılarla neye dönüşmüştür? Sevinme tepkisini ortaya çıkan koşullu bir uyarıcıya dönüşmüştür. Eğer bu çocuk öğretmenini birkaç kez Kipa'da görürse ve öğretmenine karşı gösterdiği sevinme tepkisini artık Kipa'ya karşı da göstermeye başlarsa işte biz buna yine ne cevap vereceğiz? Üst düzey koşullanma. Yani öğretmeniyle iyi vakit geçirdi. İyi vakit geçirdiği için öğretmenini gördüğünde seviniyor bu çocuk gibi bir ifadeyi başlangıçta bize vermek zorunda değil. O zaman sorularda neye dikkat edeceğiz? Uyarıcılar birbirlerinin yerine geçecekler ve en az iki uyarıcıya birbirleriyle ilişkilendirilerek bir koşullanma gerçekleşecek. Ve biz buna üst düzey koşullanma diyeceğiz. Biz üst düzey koşullanmayı genellikle birleşik koşullama dediğimiz kavramla da karıştırabiliyoruz. Şimdi hemen onu anlatalım. Diyelim ki birleşik koşullama.
Şimdi birleşik koşullamanın mantığı şu. Biz üst düzeyde birine koşulladık, ondan yararlandık, başka bir şeye koşulladık. Ama birleşik koşullanmada yaptığımız şey şu olacak. Örneğin ne diyelim, Pavlov'un deneyini yine düşünelim. Köpek et yedi ve salya tepkisini gösterdi. Et doğal uyarıcı, salya buna karşı gösterilen doğal bir tepki. Biz bunu birleşik koşullama yapmak istiyorsak şöyle davranmalıyız. Zili ve ışığı, yani koşullamak istediğimiz iki tane nötr uyaranı aynı anda vermeliyiz ve bunu etle ilişkilendirmesini sağlamalıyız. Böylece iki tane nötr uyaran arkasından ilişkilendirilen doğal uyarıcıyla birlikte eğer bu koşullamanın sonucunda köpek hem zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösteriyorsa, hem ışık yakıldığında salya tepkisini gösteriyorsa biz buna ne isim vereceğiz? Bu bir birleşik koşullama oldu. Bakın biz üst düzey koşullanmada ayrı ayrı koşulladık zile ve ışığa. Ama zilden yararlanarak ışığa koşullama yaptık. Oysa ki burada iki tane nötr uyarıcıyı, yani zili ve ışığı birlikte verdik. Bunu etle ilişkilendirerek ikisine de aynı tepkinin oluşmasını sağladık. Biraz önce verdiğimiz örneklerden birini hemen birleşik koşullanmaya çevirelim. Şöyle yapabilir miyiz? Çocuk dedik balonla oynuyordu ve balonla oynarken balon patlamış olsun. Ve biz bunu balonla oynarken abisi de o ortamda olsun. Balon patladığı için çocuk hem abisinden hem de balondan korkar hale gelsin. Şöyle başlayalım mı? Diyorum ki eğer bir patlama olsa birey korkma tepkisini gösterir. Eğer çocuk bu sırada balonla oynarken ve abisi yanındayken bir patlama yaşarsa korkar. Ve bundan sonra çocuk hem balonu gördüğünde korkar hem de abisini gördüğünde korkma tepkisini gösterirse bu artık bir birleşik koşullama olur. Neden? Bakın hem balona karşı bu tepkiyi gösteriyor hem abiye karşı. Ama biz burada olduğu gibi ikisine ne yapmadık? Ayrı ayrı koşullamayı gerçekleştirmedik. İki tane uyarıcıyı birlikte verdik ve bunu doğal uyarıcı yani patlamayla ilişkilendirerek öğrenmenin oluşmasını sağladık. O yüzden birleşik koşullamadaki mantıkta buna dikkat etmeliyiz. Üst düzey koşullamada birbirlerinin yerine geçtiğini unutmamalıyız. Artı yine bu kavramlar bizim bildiğimiz hangi ilkeyle hangi kavramla karıştırılıyor? Hemen onu anlatalım. Ona da 11 diyelim. Duyusal ön koşullama. Bu karşımıza duyusal ön koşullama diye de çıkabilir. Sadece ön koşullama diye de çıkabilir. Farklı kavramlar değiller. Şimdi duyusal ön koşullamanın bunlardan farklılığı şu. Başlangıçta birbirleriyle genelleştirme özelliği bulunmayan iki tane nötr uyarıcı birlikte veriliyorlar. Ve bu uyarıcılardan birisine koşullama yapılıyor. Koşullama yapılır. Ama buna koşullama yapıldığı sırada bu uyarıcı diğer nötr uyarıcı ortamda yoktur. Ama ortamda olmamasına rağmen buna verilen tepkinin aynısı bu uyarıcıya karşı da gösterilir. Ne demek istiyorum hemen anlatayım.
Pavlov deney yaptığı ortamda sürekli arkadaşlar zil ve ışığın olduğu bir ortam olsun. Sürekli bir zil sesi var, sürekli bir yanan bir ışık var. Ve köpek en başta zihninde zille ışık arasındaki bağlantıyı zaten oluşturuyor. Yani zil ışığı çağrıştırıyor, ışık zili çağrıştırıyor. Böyle bir çağrışımın oluştuğunu düşünün. Sonra Pavlov diyor ki ben bu köpeği zile koşullamak istiyorum. Zile koşullarken ortamda ışığın olmamasına dikkat etmesi gerekiyor ve olay şöyle devam ediyor. Köpeğe et yediriyor, köpek salya tepkisini gösteriyor. Sonra zille eti ilişkilendiriyor, salya tepkisi ortaya çıkıyor. Ve daha sonra köpek zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösteriyor. Ama şu koşullanmanın olduğu sırada ortamda ışık yok. Buna rağmen köpek ışık yakıldığında da salya tepkisini gösterirse bununla da duysal ön koşullama olur. Bakın şöyle düşünün. Koşullanma sırasında ışık yoktu. Neden köpek ışığa tepki gösteriyor? Çünkü ikisi arasındaki bağlantıyı tam daha köpek en başta kurmuştu. Yani iki uyarıcıyı hep ilişkilendirdi. Zil, ışık, zil, ışık, zil, ışık. Bunlardan biri yoktu. Buna koşullandı ama zil köpeğe ışığı çağrıştırdığı için neye de koşullama, yani neye de koşullu tepkiyi gösterdi? Işığa da aynı koşullu tepkiyi gösterdi. Başka bir örnek yapalım hemen pekiştirmek için. Diyelim ki hatta şu örneklerimizi çevirelim ki nelerin değiştiğini daha net görelim. Bir çocuk sürekli abisiyle balonla oynuyorsun. Yani abisiyle balonu hep aynı ortamda görüyorsun. Sonra bir gün çocuk balonla oynarken balon patlasın. Dikkat edin. Balonla çocuk oynuyor ama ortamda abisi yok. Çocuk balonla oynarken patlama oldu ve çocuk korkma tepkisini gösterdi. Bundan sonra balonu gördüğünde korkmaya başladı. Ama balonun patladığı sırada ortamda abisi olmadığı halde abisine karşı da aynı korkma tepkisini gösterirse biz buna ne isim vereceğiz? Bu bir duygusal ön koşullamadır. Neden? Başlangıçta hep ikisi birlikteydi. Ben bu birliktelikten birleşik koşullanmada bahsetmedim. Hep önce birlikte olmalarından. Ben bundan üst düzey koşullanmada bahsetmedim. Başlangıçta bir birliktelik varsa, birine koşullama yapıyorsak, koşullama yaparken diğer uyarıcı ortamda yoksa, olmadığı halde ona da aynı tepki gösteriliyorsa duygusal ön koşullama. Eğer bu nötr uyaran ikisi birlikte doğal uyarıcıyla ilişkilendirilerek bir koşullama yapılıyorsa ve ikisine de aynı tepki gösterilmesinin sağlanıyorsa bunun adı birleşik koşullama. Nötr uyarıcılardan birisine koşullama yapılıyor. Sonra koşullu uyarıcıyla diğer nötr uyarıcı ilişkilendirerek başka bir koşullama yapılıyorsa bunun adı da ne olacaktır? Üst düzey ya da dereceli koşullanma olacak. Bu kavramlar birbirleri çok karışıyorlar. O yüzden ayrımlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra devam edelim hemen başka bir kavramımızla. Diyelim ki gölgeleme.
Kaç oldu? 12. Gölgeleme. Şimdi biz birleşik koşullanmayı öğrendikten sonra aslında gölgelemeyi öğrenmek bizim için çok kolay olacak. Neden? Bakın gölgelemede iki tane nötr uyarıcı birlikte verilir ve doğal uyarıcı arkasından verilir. Ve bu iki tane nötr uyarıcıdan birisi diğerine göre daha baskın olduğu için koşullama ona gerçekleşir, diğerine koşullama gerçekleşemez. Şöyle düşünelim. Pavlov deneyinde şunu mu yapacak o zaman? Zille ışığa koşullamak istediğini düşünün. Zil ve ışığı aynı anda verecek, köpeği arkasından eti yedirecek. Köpek eti yediği için ne yapacak? Salya tepkisini gösterecek. Sonra deneyde şöyle bir şeyin olduğunu varsayalım. Şu iki tane nötr uyarıcıdan zil sesi, ortamdaki zil sesi öyle baskın olsun, öyle ön planda olsun ki ışık bu sesin karşısında geri planda kalsın. Yani gölgede kalsın. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse köpek zil sesiyle eti ilişkilendirecek ama aynı ilişkiyi ışıkla et arasında kuramayacaktır. Biri birini gölgede bırakacaktır. Yani böyle bir koşullanmada eğer köpek baskın olduğu için, çok güçlü bir zil sesi olduğu için zile karşı koşullanmayı gösteriyorsa ama aynı koşullanmayı ışığa karşı gösteremiyorsa biz bunu engelleme diyeceğiz. Yani şey diye düşünün. Mesela birleşik koşullanmanın olabilmesi için uyarıcılardan birisinin baskın ya da daha ön planda demek ki olmaması gerekiyor. Ama gölgeleme olabilmesi için iki uyarıcıdan birisinin daha baskın, daha ilgi çekici, daha ön planda olması gerekiyor ki koşullama buna gerçekleşsin, diğerine koşullanma gerçekleşemesin. O yüzden gölgelemede buna dikkat etmem gerekiyor. Sonra bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela iki bayan var aynı anda. İki bayanı birlikte görüyorsunuz ve bir hani hoşlanma tepkisini gösteriyorsunuz. Bu iki bayandan hoşunuza gidiyor, beğeniyorsunuz ve beğenme tepkisini ya da hoşlanma tepkisini ortaya çıkartacaksınız. Ama bu iki bayandan birisi diğerine göre çok daha güzel, çok daha sizin istediğiniz özelliklere sahipse, iki bayandan istediğiniz özelliklere sahip olana koşullanma gerçekleşir. Diğer bayan bu özellikler bakımından daha geri planda olduğu için gölgede kalır. Aynı örneğimizde olduğu gibi zil ön plana çıktı, ışık ne yaptı? Gölgede kaldı diyebiliriz. Ya da şöyle şeyler düşünün. İki tane yemek var önünüzde. İki tane yemek getirilmiş. Yemeklerden birisini seveceksiniz. Yemeklerden bir tanesinin düzenlenmesi ve hazırlanması, tabak dizaynı o kadar güzel yapılmış ama bir tanesi de gelişi güzel konulmuş tabağa. Siz beğenme tepkisini neye karşı gösterirsiniz? Tabak dizaynı güzel olana. Dolayısıyla ne yaptı? Tabak dizaynı güzel olana koşullanma gerçekleşti. Diğeri buna göre gölgede kaldı. Demek ki gölgeleme ile ilgili buna dikkat etmem gerekiyor. Artı bizim gölgeleme dediğimiz şey iki koşullu uyarıcı arasında da gerçekleşen bir durum da olabilir. Şöyle örnekleri hatırlarsınız. Mesela diyeceğiz ki işte hem asansörden korkan Hem köpekten korkan birisi ikisine de karşı korkma tepkisini gösteriyormuş. Bir birey bir alışveriş merkezinde köpeğin kendisine karşı hızla koştuğunu görünce kendisini <clears throat> asansöre atmıştır, asansöre sığınmıştır. Bu durum neyle açıklanabilir diye bize sorarsa gölgeleme diyeceğiz. Ama buradaki mantık nedir? Buna da buna da ayrı ayrı koşullamalar olmuştur. İki koşullu uyarıcı bir araya gelmiştir. Bir araya geldiğinde biri diğerine göre daha baskın hale geldiği için koşullanma ona gerçekleşmiş, diğeri ona göre ne yapmıştır? Gölgede kalmıştır. Yani şöyle diyebilir miyiz? Aslında bireyin asansör korkusu ne yaptı? Gölgede kaldı. Köpek korkusu ne oldu? Diğerine göre baskın hale mi geldi? İşte biz buna ne isim vereceğiz? Gölgeleme diyeceğiz. O yüzden sorularda gölgeleme ile ilgili anlattığımız bu iki noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bu kavramı neyle karıştırıyoruz genelde? Engelleme dediğimiz bir diğer ilkeyle, kavramla karıştırıyoruz. Şimdi hemen onu anlatalım. Diyelim ki engelleme. Bakın ben hep isimlerine dikkat ederim. İsimlerine dikkat etmek çok şey kazandırıyor bize. Çünkü sınavda bazen hiç bilmediğimiz bir kavramla karşılaşabiliriz. İsimlerinden akıl yürütüp bir şeyleri eleyebiliriz. Bir sorunun seçeneğine mesela cevabına ulaşabiliriz. Mesela burada gölgeleme diyor ya, zil ışığı gölgelediği için gölgeleme diyor. Burada ne diyor? Engelleme. O zaman burada birisi diğerine yapılan koşullamayı ne yapacak? Engellemiş olacak. Şimdi başlayalım yine deneysel örneğimize. Dedik ki köpeği zile koşullamak istiyoruz. Zil sesiyle eti ilişkilendirdik. Köpek zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösteriyor. Zil bizim için bir koşullu uyarıcı. Ama biz istiyoruz ki köpek ışığa karşı da aynı tepkiyi göstersin. O yüzden köpeğe ışığı yakıyoruz. Eti yediriyoruz. Köpek salya tepkisini gösteriyor. Daha sonra tabii bunu bir süre devam ettiriyoruz. Daha sonra ışığı yaktığımızda eğer köpek salya tepkisini göstermezse biz buna ne isim vereceğiz? Engelleme. Neden? Zile karşı öyle güçlü bir koşullama olmuş ki siz zilin dışında başka bir uyarıcıya da şuna gösterdiği tepkinin aynısını göstersin istiyorsunuz. Ama zil o kadar güçlü bir koşullanma gerçekleştirmiş ki ışığa karşı koşullama yapamıyorsunuz. Yani zil ışığa koşullanılmasını ne yaptı? Engelledi. Birinci koşullu uyarıcı, ikinci koşullu uyarıcıyı ne yaptı? Engellemiş oldu. O yüzden aklımıza sorular da böyle gelmeli. Mesela eşinizin yaptığı yemekleri, annenizin yaptığı yemekleri diyelim. O kadar çok seviyorsunuz ki eşiniz de size yemek yapıyor ama onun yaptığı yemekleri annenizin yemeklerinizi sevdiğiniz için onun yemeklerine o sevme ya da beğenme tepkisini göstermiyorsunuz. Annenin yemekleri eşin yemeğini ne yaptı?
Engellemiş oldu. Eğer şöyle olsaydı, annenin yemeği, eşin yemeği birlikte olsaydı, annenin yemeği daha lezzetli olduğu için eşin yemeği geri planda kalsaydı adı ne olurdu? Gölgeleme olurdu. O yüzden sorularda bunlara dikkat edeceğim. Artı engellemede bu anlattığım kısımda şuna dikkat edin. Her iki koşullamada da biz kimden yararlandık? Doğal uyarıcıdan yararlandık. Ama koşullama yapamadık. İkinciye koşullama gerçekleşmedi. Birincisine koşullanma olduğu ve güçlü olduğu için diğerini engellediği için. Ama engelleme sadece böyle karşımıza çıkmaz. Başka şekilde de çıkabilir. Mesela derim ki engelleme için işte biz üst düzey koşullama yapmak istiyor olabiliriz. Ama üst düzey koşullama yaparken uyarıcıların sırasını yanlış verdiğimiz için de engelleme olabilir. Nasıl? Şimdi hatırlayın. Biz üst düzey koşullama yaparken ne yapıyorduk? Önce zile koşullamak istiyorsak zille eti ilişkilendiriyorduk ve köpek zil sesini duyduğunda salya tepkisini gösteriyordu. Koşullamayı gerçekleştirdik. Üst düzey koşullama yaparken biz ikinci uyarıcıya koşullamak istediğimizde hep şunu aklımıza getirecektik. Hangi uyarıcıya koşullamak istiyorsan önce o verilmeli. Ama burada şöyle bir şey gerçekleşiyor. Işığa koşullamak istiyoruz ikinci uyarıcı olarak ama önce zili çalıyoruz, sonra ışığı yakıyoruz ve köpek salya tepkisini gösteriyor. Bir süre bunu devam ettiriyoruz ama deneyin sonucunda köpek zile salya tepkisini göstermeye devam ederken ışığa karşı salya tepkisini göstermiyorsa bu durum neye bir örnek olacaktır? Engelleme. Şuna dikkat edelim. Biz bunu üst düzey koşullama yapsaydık neyi önce vermemiz gerekiyordu? Işığı. Ama biz engellemede ne yaptık? Uyarıcıların sırasını, uyarıcı sırası yanlış verildiği için koşullama gerçekleşemediyse biz buna ne isim veriyoruz? Yine engelleme diyoruz. Bakın ben bunları düzgün sırayla verseydim belki koşullamayı yapabilirdim. Üst düzey koşullama gerçekleşebilirdi. Ama uyarıcı sıraları yanlış olduğu için koşullama gerçekleştirilemedi ikinci uyarıcıya. İkinci uyarıcı şurada hala nötr uyarıcı olarak ne yapıyor? Salya tepkisi açısından varlığını devam ettiriyor. Hatta biz şöyle de yapabiliriz. Zil ve ışığın sırasını yanlış verdiğimiz noktada ortama doğal uyarıcı olan eti de ekleyebiliriz. Ama köpek ortama etin de eklenmesine rağmen hala ışığa karşı salya tepkisini uyarıcı sırası yanlış verildiği için göstermiyorsa bu durumda yine engelleme demektir. Yani şunu dikkate almanızı istiyorum. Sorularda üst düzey koşullama yaparken bazen buradaki uyarıcıları sırasını yanlış verebilir. Bazen uyarıcıların sırasını yanlış verebilir. Artı bir de doğal uyarıcıyla bu durumu desteklemeye çalışabilir. İkisi arasında hiçbir farklılık yok. Hep sorularda şuna dikkat edin. Bir şeye koşullandığın için başka bir şeye koşullanamıyorsun. Ben mesela nasıl bir örnek verelim? Bir hırsız düşünün.
Hırsız polisten öyle dayak <clears throat> yemiş ki zamanında polislerden korkuyor. Ev sahibi bir gün evde hırsızı yakalıyor. Hırsızı dövüyor ama ev sahibine karşı hırsız bu korkma tepkisini göstermiyorsa bu durum neye bir örnektir? Bu durum bir engellemeye örnektir. Neden? Polise karşı korku öyle bir gelişmiş ki ev sahibinin dövmesi, polisin yaptığı bu koşullanma, polise karşı yapılan koşullamaya göre ne yapmış? Geri planda kalmış. Daha doğrusu şöyle diyelim, ona koşullama yapıldığı için polise olan koşullama güçlü olduğu için aynı koşullama ev sahibine gerçekleştirilememiş. Bu durum neye örnek olur? Engelleme. Ama şöyle olsaydı, polis hırsız şey yaparken, evi soyarken ev sahibini görseydi, aşağıda bir de polisler olsaydı, ev sahibi elinde sopayla duruyor. Polisler aşağıda polis arabasının seslerini duyuyor. Böyle bir noktada gidip polislere ev sahibinden korktuğu için sığınsaydı karşımıza çıkan bu durum neyle açıklanabilirdi? Gölgeleme dediğimiz durumla açıklanabilirdi. O yüzden engellemede de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen kavramlarımıza tekrar devam edelim. Diyelim ki 14 olsun. Bu 14 öğrenilmiş çaresizlik olsun. Önce bir onu anlatalım. Ama öğrenilmiş çaresizliği anlatırken bu kavramı biz bildiğimiz, yani edimsel koşullanmada da karşımıza çıkacak bir kavramla, yani kendini gerçekleştiren kehanetle karşılaştırarak gidelim. Şimdi hemen bir yazalım. Öğrenilmiş çaresizlik. Şimdi arkadaşlar, öğrenilmiş çaresizlik kavramı kendini gerçekleştiren kehanet kavramıyla çok karıştırılır. Ama öğrenilmiş çaresizlik klasik koşullanma yolunun bir kavramıdır. Kendini gerçekleştiren kehanet edimsel koşullanmanın bir kavramıdır. Ben burada neden ikisini anlatacağım? Bazı konularda birbirlerine çok karıştırılanları arka arkaya vermek, birlikte anlatmak çok daha ekonomik oluyor ve bizim anlamamız açısından çok daha işi kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle bir başlayalım. Öğrenilmiş çaresizlik dediğimizde neler karşımıza çıkar? Örneğin bir derse çalışıyorsunuz. Sınavına giriyorsunuz, geçecek puanı alamıyorsunuz. Aynı derse sonra bir daha çalışıyorsunuz. Yine geçecek puanı alamadınız. Bir daha çalışıyorsunuz, yine geçecek puanı alamadınız. Artık bu dersten geçmek için çaba harcamayı bırakırsanız ve ben ne kadar çalışırsam, çabalarsam çabalayayım, bu dersten geçmeyi bir türlü başaramayacağım şeklinde düşünmeye başlarsanız bu durum neye bir örnek olacaktır? Öğrenilmiş çaresizliğe. Öğrenilmiş çaresizlikle ilgili yapılan bir sürü deneysel çalışma vardır. Hemen size bir tanesini anlatayım. Önce bir büyük bir akvaryuma tam ortadan ikiye bölüyorlar cam bir bölmeyle. Bir tarafta köpek balığı var ve köpek balığı aç. Burada küçük küçük diğer balıklar var. Köpek balığı aç olduğu için başlangıçta gidiyor.
Küçük balıkların olduğu yere geçmeye çalışıyor ama aradaki cam bölmeye toslayıp geri dönüyor. Başka bir hamle daha yapıyor. Yine aynı bölmeye tosluyor, geri dönüyor. Ve köpek balığı birkaç deneme yaptıktan sonra aradaki bu bölme, cam bölme kaldırılıyor. Ve köpek balığı istese artık küçük balıkların olduğu